Mekke halkının tabiilerinden küçük bir vaiz olarak bilinen, damarlarıyla ibadet eden, yani tüm hücreleriyle ibadet eden, kendisini Allah Celle Celaluhu'na veren, Allah'ı zikretmeye meraklı, Allah'ın kendisine verdiği nimetlerle, sahip olduğu şeylerle az çok demeden mutlu olan, Allah'ın dışındakileri zikretmekten, anmaktan rahatsız olan Ubeyd bin Umeyr radıyallahu anh, Allah kendisinden razı olsun. Mücahit der ki, biz Mekkeliler hem fakihimizle hem de hafızımızla övünürdük, iftihar ederdik. Fakihimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Abbas'ın oğlu İbni Abbas'tı. Hafızımız da Ubeyd bin Umeyr radıyallahu anhuma. Allah her ikisinden de razı olsun. İşte bu hafız olan Ubeyd bin Umeyr radıyallahu anh diyor ki, şayet geceleri uykusuz geçirmekte zorlanırsanız, infak edemeyecek derecede eliniz paranızda sıkı olursa, düşmanla savaşamayacak kadar acze düşerseniz, Subhanallahi ve bihamdihi'ye sarılın. Canım elinde olan Allah Celle Celaluhu'na yemin ederim ki bu iki sözcük, yani Subhanallahi ve bihamdihi, Allah'a biri altın, diğeri gümüş olan iki dağdan daha sevimlidir, daha hayırlıdır, daha güzeldir. Subhanallahi ve bihamdihi. Hamd ile Allah Celle Celaluhu'nu tüm noksan sıfatlardan tesbih ederim. Bunun devamı da var. Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdih. Subhanallahil azim. Hamd ile tüm noksan sıfatlardan Allah Celle Celaluhu'nu tenzih ederim, onu tesbih ederim. Yine büyük olan Allah Celle Celaluhu'nu, azim olan Allah Celle Celaluhu'nu tüm noksan sıfatlardan tenzih ederek onu tesbih ederim anlamındadır. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim.